Toplumda bazı şeyler dengeleri bozuluyor. Fakihlerin bazıları, hepsi de değil, işte böylesine sert bir yaklaşımla mesela insanları biraz aslında hizaya çekmeye çalışıyor gibi anlaşılabilir. O yüzden Elfaz-ı Küfür kitaplarını açıp baktığınızda işte filan sözü söyleyen kafir olur, işte filan işi yapan kafir olur, filan şöyle yapan kafir olur gibisinden bayağı uzayan böyle maddeler var. Ama doğrusu bunların hepsinin esası 3 maddedir. Yani 3 maddede özetlenebilir. Yani bunların esas dayandığı felsefe 3 tane kriterdir. Yani nedir bu bütün Elfaz-ı Küfür meselelerini özetleyecek 3 tane başlık? Bir tanesi inkar. Yani dinde kesin olarak var olduğu bilinen bir şeyi inkar etme anlamına gelecekse veya istihlali masiyet, isyan olan, haram olan bir şeyi helal sayma anlamına gelecek türden bir hareketse veya istihza, yani alay etme, dalga geçme gibisinden bir anlam taşıyacak bir hareket. Bunlar esas itibariyle bir insanı dinden çıkaran 3 tane başlık altında inceleniyor. Sonra bunların örnekleri veriliyor.